Arkadaşlar bak ciddi söylüyorum. Bu kar var ya kesin yapay. Normal kar böyle yağmaz. Bu çok simetrik.
Ben de onu diyorum. Geçen hafta bir video izledim. Adam karı yakıyor ama erimiyor. Yani düşün. Erimeyen kar olur mu?
Rammstein, sen geçen haftada ayın projeksiyon olduğunu söylüyordun. Hatta kumandayla kapatılabildiğini iddia etmiştin.
Çünkü öyle. O kumanda henüz bizde yok.
Dur dur, story atacağım. Şu karı arkaya alayım. Karlı sınanıyoruz mu yazayım yoksa kış bizi test ediyor mu?
Eskiden kar diz boyu olurdu. Şimdi bu kar değil dış güçlerin oyunu. Ne zaman kar yağacağını bile başkası karar veriyor.
Abi karın bile sponsorlu olduğuna inanmaya başladım.
Ben az önce kardan Wi-Fi çektiğimi hissettim. Çekmiyorsa da çekmiş gibi yaptı.
Bir çay içelim, ısınalım. Soğuk insanın içini bile üşütüyor.
Çay mı? Bu saatte mi? <laughs> Ben latte içiyorum. Köpüğü önemli ama.
Kar yağınca çay içilir. Bu bir gelenektir. Latte karla kavga eder.
Gelenekler de sistemin oyunu olabilir. Çayın sıcak olması bile şüpheli.
Rammstein sus. Kombi sesi bile senden daha mantıklı konuşuyor şu an.
Kombi zaten bağırıyor. Faturayı hissediyor galiba.
Kombi demişken, kombi bana biraz trip atıyor gibi. Sanki çok açma diyor.
Bakın bakın, gündemde bir video var.
Ne videosu yine? Kayma videosu falansa izlemem.
Adam karda yürüyor, sonra bir anda yere yatıp ben kaydım diye bağırıyor ama hiç kaymamış.
Heh, işte bu bizim mahalle stili. Yere yat ama dram büyük olsun.
Dikkat edin, bu videolar algı yönetimi. İnsanları kaymaya hazırlıyorlar.
Rammstein, senin hayatın zaten beta sürüm gibi. Güncelleme gelmemiş.
Ama millet inanıyor ya, sinir oluyorum.
Ben bu videoyu izlerken üşüdüm. Telefonum bile titredi.
Bu videolar yüzünden herkes her şeyi troll sanıyor. Gerçek diye bir şey kalmadı.
<laughs> Ama komik ya. İnsanlar gülüyor, izleniyor.
Eskiden troll dediğin Nasrettin Hoca'ydı. Hem güldürür hem düşündürürdü.
Bakın söylüyorum. Yakında herkes karda yere yatacak. Bu bir hazırlık süreci.
Yat Rammstein. Belki sakinleşirsin. Kar seni resetler.
Ben yatsam üstüme kar yağar mı? Deneysel olarak soruyorum.
Tamam, madem herkes troll, ben de yapıyorum. Gerçeği göstereceğim. Ben Kay.
Dur dur, çekiyorum.
Hayat ilk defa sana senaryo yazdı.
Ben demiştim, kar affetmez.
Kar intikam aldı sessizce.
Dur dur Alice, senin videon 3 milyon izlenmiş.
Nasıl? Ben gerçekten düşmüştüm.
Altına kesin kurgu yazmışlar. Bir de Oscar adaylığı var diyen var.
Gerçek olan tek şey kimsenin gerçeğe inanmaması.
Eskiden düşerdik, kimse çekmezdi. Şimdi düşmezsen sıkıntı.
Bu arada video benim hesabımdan paylaşılmış. Karda kaymadım ama hayatta kaydım.